Anahtar kelime nedir? Anahtar kelime, bir yazıda konuyu en açık biçimde yansıtan kelime veya kelime grubudur. Anahtar kelime, arama motorlarında kullanıcıların aradıkları şey ile web sitelerinin sunduğu içerik arasında köprü kurar. Anahtar kelime, S E O, arama motoru optimizasyonu ve S E M, arama motoru reklamcılığı çalışmalarının temelini oluşturur. Anahtar kelime, web sitelerinin trafiğini, dönüşümünü ve gelirini artırmanıza yardımcı olur. Anahtar kelime araştırması, web sitenizin veya içeriğinizin arama motorlarında hedef kitleniz tarafından kolayca bulunabilmesi için uygun anahtar kelimeleri belirleme ve analiz etme işlemidir. Anahtar kelime araştırması, hedef kitlenizin ihtiyaçlarını, sorunlarını, ilgi alanlarını ve arama alışkanlıklarını araştırarak, konunuzla ilgili genel ve spesifik anahtar kelimeleri listelemeyi içerir. Anahtar kelime araştırması, anahtar kelime araştırma araçları, rakip analizi, anahtar kelime verilerinin değerlendirilmesi ve anahtar kelime optimizasyonu gibi adımlardan oluşur.